Sınırsız rahmeti ve engin merhameti ile hayat veren, yaşatan, koruyan, rahmetine, merhametine, lütfuna, ihsanına ve hayırlara mazhar eden, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bizleri yoktan var eden Yüce Rabbimize hamd, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem başta olmak üzere tüm Resul ve Nebilere salatü selam ediyoruz. Bizlerden kabul eyle Allah'ım. Allah her türlü noksandan uzaktır. Hamdü sena Allah'a mahsustur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah en büyüktür. Bütün güç ve kuvvet, şanı yüce olan Allah'a aittir. Ey kalpleri halden hale çeviren Allah'ım! Kalbimi dinin üzere sabit kıl. Ey yüceler yücesi! Ey her derde deva Rabbimiz! Bizlerden rahmetini, şefkatini, hidayetini, bağışlayıcılığını esirgeme. Ya Rabbi, kalplerimizi ilminle süsle, ibadetinle bütün azalarımızı güzelleştir. Takva ile kerametine kavuştur. Allah'ım, günahlarımızı bağışla, rızkımızı genişlet ve bize verdiğin rızıkları bereketli kıl. Allah'ım, bize hikmet ver ve bizi salihler arasına kat. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Ey Rabbimiz, bize dünyada ve ahirette iyi hal ver ve bizi o ateş azabından koru. Allah'ım, dinimiz, dünyamız, ailemiz ve malımız hakkında senden af ve afiyet istiyoruz. Rabbim, bizi yalnız başımıza bırakma. Sen varislerin en hayırlısısın. Allah'ım, bugün de bize zeka ve uyanıklık, ibadet ve itaatten gafil olmama hali ver. Bizi cahillik ve batıl işlerden uzaklaştır. Bugün de indirdiğin her hayırdan bize de bir nasip ayır. Cömertliğin hakkına, ey cömertlerin en cömerti. Allah'ım, çabamızı karşılıksız bırakma. Günahlarımızı bağışla. İbadetimizi en güzel şekilde yerine getirmemizi sağla.
Allah'ım, harama bulaşmaktansa helalinle yetinelim. Bizi lütfunla zengin kılarak senden başkasına muhtaç etme. Allah'ım, bizi ödeyemeyeceğimiz borçtan, taşıyamayacağımız kederden, tahammül edemeyeceğimiz acıdan muhafaza eyle. Allah'ım, öfkenden rızana, cezandan affına sığınırız. Senden yine sana sığınırız. Sana övgüyü saymakla bitiremeyiz. Sen kendini nasıl övdüysen öylesin. Allah'ım, nimetinin yok olmasından, verdiğin afiyetin, nimet ve sağlığın bozulmasından, ansızın cezalandırmandan ve öfkene sebep olan her şeyden sana sığınırız. Allah'ım, cehenneme götüren fitneden, cehennemin azabından, zenginliğin ve fakirliğin şerrinden sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Şimdiye kadar yaptığımız, bundan sonra yapacağımız işlerin şerrinden sana sığınırız. Allah'ım, kederden ve üzüntüden, acizlikten, tembellikten, cimrilikten, korkaklıktan, borç yükünden ve insanların kahrından sana sığınırız. Ey Rabbimiz! Dalalete düşmekten veya dalalete düşürmekten, hataya düşmekten veya hataya düşürmekten, zulmetmekten ve zulme uğramaktan, cahillik etmekten veya cahillikle karşılaşmaktan sana sığınırız. Allah'ım, açlıktan sana sığınırız. Çünkü açlık ne kötü bir arkadaştır. Hainlikten de sana sığınırız. Çünkü hainlik ne kötü bir sırdaştır. Allah'ım, bizi bağışla, bize merhamet et, bize hidayet nasip eyle, bize afiyet ve hayırlı rızık ver. Allah'ım, fayda vermeyen ilimden, huşu duymayan kalpten, kabul olunmayan duadan, doymayan nefisten sana sığınırız.
Allah'ım, bizi iyilik işledikleri zaman sevinen ve kötülük yaptıkları zaman bağışlanma dileyen kullarından eyle. Allah'ım, ey insanların Rabbi, sıkıntıyı gider, şifa ver. Şifayı veren ancak sensin. Senin vereceğin şifadan başka şifa yoktur. Öyle bir şifa ver ki, hastalık nedir bırakmasın. Ya Rabbi, günahlarımızı bağışla, namazlarımızı, hayır hasenatımızı ve bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Bizleri sırat-ı müstakim üzere sabit kıl. Ayaklarımızı kaydırma ya Rabbi. Bizleri hakkı hak bilip hakka ittiba eden, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşan kullarından eyle ya Rabbi. Müslüman olarak yaşamayı ve Müslüman olarak son nefeste buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize lütfeyle ya Rabbi. Ya İlahi, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına kolaylıklar ihsan eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bu duayı dinleyenlerimize keskin zekalar ihsan eyle. Bizlere faydalı ilim, salih evlat, hayırlı ve sağlıklı uzun ömür lütfeyle. Ya Rabbi, bizleri korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eyle. Bizleri kabir azabından, cehennem ateşinden koru. Cennetine dahil eyle. Cemaline ve rızana bizleri kavuştur ya Rabbi. Allah rızası için El Fatiha.